10-12 Kasım tarihleri arasında Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da düzenlenen International Judo Tournament Olimpia turnuvasına katılan Burdurlu sporcular turnuvadan kente ödülle döndü. 10-12 Kasım tarihleri arasında Bulgaristan'ın başkenti Sofya şehrinde düzenlenen International Judo Tournament Olimpia turnuvasına katılan Burdur Belediye Spor Kulübü sporcuları kente ödüllerle döndü. Turnuvalarda Deniz Durusan 2. Nurmelek Bor 3. Elif İnci Kayacan 5. Ezgi Koç 5. Efsa Ceylin Göl 5. oldu. Gençlerin başarısı hakkında açıklamada bulunan Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, "Gençlerimizin başarılarıyla gurur duyuyoruz. Sporun ve sporcunun her zaman yanındayız. Burdur Belediyesi olarak her zaman desteğe hazırız. Sporcularımızı ve antrenörlerimizi tebrik ediyorum" dedi.